Hedef Tıp iki bin beş kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, normalde videolarda yüzümü göstermiyordum ama şimdi artık sınav bitti ve e, yüzümü göstermenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Ee, bugün bu videoda sizlerle birlikte iki bin yirmi beş Y K S sonuçlarını, Türkçe, işte sosyal, matematik, ders ders hepsini konuşacağız, analiz edeceğiz. Ee, söylemiştim, önceki vid-, e, bir tane videom vardı. Oradaki sınav sonuç anımı açıklamıştım. Arkadaşlar ben, e, sayısalda elli iki bin iki yüz kırk dördüncü oldum Y K S iki bin beş sınavında. E, tıbba giremiyorum çünkü barajda kaldım. Tıbbın barajı elli binmiş. E, sıralamam bu. Şimdi, e, hadi gelin birlikte ders ders ne yaptığımızı, pişmanlıklarımızı, üzüldüğümüz, sevindiğimiz anları konuşalım benim için. Öncelikle Türkçe ile başlayalım. Arkadaşlar Türkçe yirmi dokuz doğru, on yanlış diyor. <laughs> Şimdi ben en başından beri zaten Türkçeyi yapamayacağımı biliyordum. Yani işte denemelerden çıkıyordum. Atıyorum Özde birden çıkıyordum. Hani diyorum ki Türkçe bu sefer iyi geçti. Hani Türkçeyi yapacağım falan. Hepsini işaretliyorum böyle kendimden emin bir şekilde çıkıyordum denemeden. Ama gel gelelim yine yedi yanlış, sekiz yanlış falan çıkıyordu yani Türkçe'de. E, bu biraz fazla olmuş. on yanlış. Bir de ayrıyetten bir boşum var yani. E, Türkçe hakkında söyleyeceklerim şöyle söyleyeyim. Aslında Türkçe sanki, e, geçen seneye göre birazcık daha kolaydı. Ha, Türkçenin kolay olduğunu söylemem bu arada. E, Türkçenin normal zaten bir zorluğu var. Her sene Türkçeyi zorluyorlar ama bence geçen sene iki bin yirmi dört sınavında Türkçe bence daha zor gibime geldi ama bu sınavda çok daha fazla yanlış çıkmış. <laughs> Yani Türkçe'de çok daha fazla yanlış mı çıkmış iki bin yirmi beş sınavında. iki bin yirmi dörtte daha azdı. Ee, ama bence bilmiyorum. Bana bir tık daha hani soruları anlaşılabilir şeklinde geldi. Ya da stresten dolayı da olabilir. Çünkü streslendiğim zaman böyle bir soruyu okuduğum zaman anlamıyorum. Sonra tekrar <laughs> okumaya başlıyorum. Sonra diyorum zamana bakıyorum. İyi, iki üç dakika falan kaybettim diyorum. Ondan sonra geç geç yapıyorum. Sonra o soruya zaten bir daha dönemiyorum korkudan yani. Türkçem yirmi dokuz doğru on yanlış gelmiş. Dediğim gibi, e, sınav zamanında nasıl çözdüm Türkçeyi? Aslında hiç endişeli falan çözmemiştim. Ama sanki böyle biraz yavaş gittiğimi hissettim. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Normalde ön, evde çözdüklerimde, e, işte bir on beş dakika ya da yirmi dakika öncesinde bitiriyordum ben. Hatta yarım saat öncesinde bitirdiğim bile olmuştu. Ama bu sefer bu Y K S iki bin beş Y K S sınavında yani sürem tam yetti. Hatta ben matematikte bazı soruları boş bırakmıştım ve onlara geri dönemedim sonrasında. Ee, bö-, yani böyle bir şey oldu. Normalde ben geri dönüp yapardım ben matematiği. Ya bir boş da çıkardım matematikten ya da hani, e, kırkta kırk hepsini işaretlerdim. E, işaretleme huyum var herhalde. <laughs> Yani boş gelince şey yapamıyorum böyle. E, yapardım ama bu sefer işte Y K S iki bin beş sınavında sınav anı psikolojisi işte herkesi çok etkiliyor. Beni de etkiledi yani. O da işte böyle oldu yani artık. Bakalım. Türkçe'ye geçiyorum. yirmi dokuz doğru on yanlıştı. Bence Türkçe'yi ben geçeyim. E, sosyale gelelim. Sosyalim on üç doğru üç yanlış. dörtte boşum var. Yani dört boş nereden çıktı ya o kadar şu an düşününce. Coğrafyadan çıkmış olabilir. Felsefe ya. Felsefe. Felsefeden nasıl ya? on altı. O cidden dört boşum var sosyalden. İnanmıyorum. Bir şey işaretlemeyi mi unuttum acaba? Çünkü üç boş bekliyordum. Galiba bir soru işaretlemeyi unuttum.
Bakacağım şimdi. Şimdi on üç doğru üç yanlışım var demiştim. Felsefeye çıktığım zaman iki boşla çıkmıştım felsefeden. Yanlışım falan çıkar. Umarım çıkmaz diye dua ediyordum ama çıkmış galiba. <laughs> üç yanlış nereden geldi bilmiyorum ama. Belki coğrafyadan bir boş bırakmış olabilirim. üç boş ama dört boşum var gözüküyor. Ben ona bir bakacağım. <laughs> Şu an kafamı çok karıştırdı. Yani sosyalim çok berbat arkadaşlar. on üç doğru üç yanlış yani. Bu ne? Bu ne yani? on üç doğru üç yanlış ne? <sighs> Yani biraz felsefe beni çok zorladı. Biraz demeyeceğim, bayağı zorladı felsefe. Normalde iki bin on sekiz iki bin on dokuz çıkmışları çözdüğüm zaman felsefem ya full ya da bir yanlış falan geliyordu. Hatta biraz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe yani günümüze yaklaştıkça felsefedeki yanlışlarım artmaya başlayınca ben biraz şey olmuştum, endişelenmiştim. Acaba dedim hani, e, <laughs> Y K S sınavında da mı hani kötü çıkacak? Çünkü hani iki bin on sekiz iki bin on dokuz, e, işte iki bin yirmi güzeldi felsefe notlarım ama sonrasında kötü olunca dedim herhalde kötü olacak. Psikolojim ona doğru yönlendirdim herhalde ya da öyle hissettim. Bazen his doğuyor içime. Ve, e, felsefeyi yapamadım. <laughs> Felsefeyi yapamadım. Ama çok yani felsefik soruyorlar yani. Şey Aristoteles de gelse yapamaz yani. Bayağı şeydi yani. Zordu. Felsefe felsefe değildi yani. Bambaşka bir şeydi. Matematik sorularına geçersek matematikten netim, e, otuz bir doğru altı yanlışım gelmiş. Temel matematik. Şimdi, <laughs> şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben matematiğe geçtiğimde, e, ilk on soru çok güzel. Hatta ilk on beş soru. İlk yirminin içerisinde şöyle söyleyeyim. İlk yirminin içerisinde bir iki üç boş boşum vardı. Ama şöyle bir şey oldu aslında. Birinci soruyu ilk başta yapamadım ben. Ee, sonra onun stresi içimde bir oldu yani. Sonra dedim hani ikinci soruya geçeyim. İkinci soruyu da yapamayınca ben çok streslendim. İnanılmaz streslendim. Sonra dedim ki problem falan bakayım. Sonra problemlere baktım. Problemde de bir tane soru yapamayınca daha da streslendim. Böyle stres üstüne stres oldum. Sonra geometriye geçeyim. Sonra geometriye geçtim. Geometriyi, e, böyle yaptım. Yani geometriyi yaptıkça yaptım yani. Yapılısı varmış herhalde geometrinin. Sonrasında, e, bu arada hangi yanlışlar geometriden bilmiyorum ama ona bir bakmak lazım. <laughs> İşte geometriyi falan yaptım. Sonrasında dedim ki herhalde yapabiliyorum. Sonra dedim ki matematiğe dön. Neyse matematikten işte birinci soruya geçtim, yaptım. İkinci soruya geçtim, yine yapamadım. Ondan sonra böyle yapamamazlık olunca ben böyle bir böyle nefes al ver taktiklerini falan, o Gri Koç'un taktikleri vardı. Bize taktikler falan söylemişti. Ee, onları falan denedim. Hani biraz rahatladım. Sonra dedim yapayım dedim. Hani birkaç soru yaptım bu arada öyle. Hani bayağı aslında matematiğe benim çok daha fazla zamanım gidebilirdi. Çünkü ben iki bin yirmi dört Y K S sınavında cidden matematiği yapamamıştım. Ve hepsi Türkçe yüzündendi. Türkçeden çok stres yapmıştım. Bu yüzden matematiğe benim zamanım gelmedi, kalmamıştı yani. Ee, şimdi bakıyorum da yani iki bin yirmi dört Y K S matematiğini yapı-, yapılabilirmiş yani sonradan çözdüğüm zaman. Ama işte sınav anında, e, stresini yönetemediğin zaman süre gittiği için, e, olmadık şeyler geliyor başımıza. <laughs> Keşke gelmese, keşke bunlar olmasa. Ama hayat bir yarış zaten, sınav. Neyse. otuz bir doğru altı yanlış gelmiş benim matematikteki yanlışımdan. Normalde otuz bir doğru yapmazdım ben. Yani arkadaşlar diyorlardı ya hani, hani en iyi netinizi sınavda yapacaksınız. En kötü netimi sınavda yaptım. Böyle bir şey olamaz yani. En kötü netimi sınavda yaptım.
Neyse. <clears throat> Neyse. Fen on altı doğru dört yanlış. E, fen böyle bekliyordum zaten. Çünkü genel olarak denemeye her girdiğimde fenden dört yanlış, fenden dört yanlış, fenden dört yanlış. Geçen sene iki bin dört Y K S'de üç yanlış yapmıştım. Dedim anne umarım hani bu sene iki yanlış, bir yanlış ya da fullerim dedim. <laughs> dört yanlış yaptım. Daha da kötü yaptım. Burada geçen sene iki bin dört Y K S sınavında yetmiş dokuz bininci olmuştum. Bu sene elli iki bininci oldum. Ee, A Y T'ye geçelim. Neyse ben arkadaşlar işte T Y T sınavından çıktım falan filan ama böyle biraz şey hissediyordum yani mesela çok da güzel geçmedi ama çok da kötü geçmedi. Ben sınavdan çıktığım zaman böyle hissediyordum. Ama gerçekten kötü geçmiş yani. <laughs> İşte sınavdan çıktım falan filan böyle hani diyorum acaba hani tıp gelir mi, kötü mü yaptım, iyi mi yaptım, diş mi yazsam, kötü gelirse falan böyle bu haldeyim. Hani ondan sonra birazcık da korkuyorum kötü gelir falan diye ama o herkesin içinde var tabii. Çıktım işte alkışlama seansı falan var ondan sonra. İşte alkışlama seansı falan vardı. Ee, mesaj geldi, ona baktım bu arada. İşte herkese alkışladılar falan filan. Annemin yanına geldim, ben ağlamamak için zor duruyorum. Diyorum ki hani kötü yapmadım ama nedense ağlayasım geliyor. Ama kendimi zor tuttum. Ama bence hani sınavdan çıktığım zaman dedim ki hani yaptım herhalde ben. Hani güzel geçti. Çünkü ben feni mesela full bekliyordum. <laughs> Ama dört yanlışım gelmiş yani. Beklenmedik yanlışlar çıkınca işte. Sonra A Y T'ye geçelim. Dedim herhalde A Y T yapılır falan filan. Tabii öncesinde Gri Koç bize birkaç bilgilendirme falan yaptı. E, rahatlattı falan. E, sonra A Y T'ye girdik. Zaten biz A Y T savaşçısıydık. E, A Y T'den neden A Y T savaşçısı olduğumu da söyleyeceğim. Burada zaten belli oluyor. E, matematik, A Y T matematik yirmi yedi doğru sekiz yanlış geldi. Ben hayatımda bu kadar rezalet bir A Y T matematik yapmamıştım. E, no, genelde otuz üstü yapıyordum arkadaşlar. otuz üstü doğrum geliyordu. Ha netlerim de hani otuz net falandı yani en az. Yani üç D'nin A Y T matematik denemesinde bile bir yanlışım falan geliyordu yani. Ama <laughs> yirmi yedi doğru sekiz yanlış geldi. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir dakika kaç oluyor? Aynen. beş boşum var. E, matematikten çıktığımda ben zaten şey beş boşa çıkmıştım. Dedim ki annem hani beşte yanlışım var herhalde dedim. Ama sekiz yanlışım varmış. Yani üç yanlış daha fazla gelmiş. E, kötü keşke hani işte feni fulleseydim T Y T fende mesela öyle bekliyordum çünkü matematikten de hani belki bir otuz doğru falan olsaydı. Zaten elli bir bin yaptım normalde ben. elli bir bin altı yüz doksan. O B P ile elli iki bin altmış. En azından elli bin hani baraj olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü yatay geçiş yapamıyorum arkadaşlar. Yani onu araştırdık, sorduk. Ee, yatay geçiş yapabilmen için zaten baraj olarak tıbbın e, barajında kalmalıydın. elli binde olman lazımdı. Ama ben elli bini elli iki bin yaptığım için elli iki bin iki yüz kırk dört işte barajı geçemedim. Neyse işte. Neyse matematikteydik. yirmi doğru sekiz yanlış. Evet. Ee, en kötü matematiğimi yaptım arkadaşlar. Ve sınav anında çok yavaş çözdüm ben matematiği. Hani böyle dedim ki hani matematik yaparsam zaten her şey olur. Ben çünkü hem fizikten hem de matematikten korkuyordum sınava girmeden önce. Çünkü benim e, tüm sene boyunca fiziğim kötüydü yani. Okul yıllarında da çok kötüydü fiziğim. O yüzden fizikten korkuyordum. E, bir de matematikten korkuyordum girmeden önce.
Çünkü arkadaş şöyle bir şeydi aslında. Yani sınav böyle bir iki hafta önce yapılsaydı benim matematikle olan düşüncelerim full pozitifti yani. Anlatabiliyor muyum yani? Ben bu matematik yapacağım. Çünkü üçtenin mesela A Y T matematiklerimizden bir yanlış yapıyorum. Hani iki yanlış yapıyorum falan. Çok iyi geliyor netlerim. Diyorum ki ben bu matematiği herhalde fullleyeceğim yani. Ya da bir yanlış iki yanlış falan yapacağım diyordum. Ama iki hafta sonra netlerim böyle matematik netlerim düşmeye falan başladı. Ben, ben herhalde yapamayacağım. İşte psikoloji o kadar çok etkileniyor ki. Yani bilmiyorum, belki çok daha iyi gelebilirdi iki hafta öncesinde girseydim A Y T matematiğim. Ama e, kısmet işte. sekiz yanlış geldi dediğim gibi. Şeyi yapamadım ben. Logaritma sorusunu boş bırakmıştım. Onda takılmıştım. Normalde benim limit türev integralim her deneme sınavında full geliyordu. Ama bunda full gelmedi. Yani işte olmadı yani. Bu matematik olmadı. Yani bu benden <laughs> beklenmiyordu yani. Fiziğe gelelim. Fizik on iki doğru, iki yanlışım var. Fizik e, her sene kötüydü bu arada. Ben özel ders aldım arkadaşlar, fiziği yapabilmek için. Çünkü geçen sene fiziğim çok daha kötüydü. Buraya koyarım zaten. iki bin yirmi dört Y K S ile iki bin beş Y K S'nin sonuçları arasındaki farkı görürsünüz. Devasa <laughs> büyüklükte. E, fiziği bu sefer yaptım. Ama hani ben bir yanlış bekliyordum ama ay, saklama alanım dolmuş. Hemen e, bir tane oyun sildim. E, kimya on bir doğru, iki yanlış gelmiş arkadaşlar. E, kimyadan yani korkuyordum birazcık da kimyadan ama hani yaparım düşüncesindeydim. Hani fullerim falan. Ama fullleyemedim. İki yanlışım geldi. Biyolojimde on doğru, üç yanlış. <laughs> Geçen sene sınavda bir yanlış yapmıştım. En iyi yaptığım şey biyolojiydi. Bu sene üç yanlış geldi. Ah, bilmiyorum valla hayırlısı. Ee, öyle. Şeye bakalım. Normalde T Y T'de benim şeyim. Nereye bakmam lazım? Sınav, sınav puanları ve başarı sıralarına bakmam lazım. Yerleştirme puanlarıma. Herhalde şuraya bakmam lazım. Sınav puanlarına. Ee, arkadaşlar benim normalde T Y T'den başarı sıram elli yedi bin iki yüz sekiz ama e, sayısalla yani A Y T'nin devreye girmesiyle elli bir bin altı yüz doksana çekmişim. Ee, yerleştirme puanında da T Y T'm, T Y T'min başarı sırası elli yedi bin sekiz yüz kırk üçmüş. Sayısal A Y T ile birlikte sayısalda elli iki bin iki yüz kırk dördüncü olmuşum. Yani A Y T'nin burada önemi çok daha büyük. E, diploma notum da doksan bir binmiş. Yani biraz aslında normalde derece yapan öğrencilerin diploma notları doksan sekiz doksan yedi falan oluyor. Zaten diplomamı ben görünce doksan bir olduğunu görünce beni geri et, e, atacağını anlamıştım zaten. Ama e, <laughs> Allah'tan çok da fazla geriye atmadı yani. Çok daha fazla da atabilirdi. Diploma ne ya? <laughs> O bebe. Neyse. Yani arkadaşlar benim <laughs> Y K S sınav sonuçlarım bu şekilde. Ben bilmiyorum. Keşke çok daha güzel olsaydı her şey. Bilmiyorum. Yani şu an ne seçeceğim? Tekrar mezunluk düşünüyor muyum? Zor yani. Neyse bunları başka bir videoda konuşuruz. Ee, bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.